Bugünkü misafirimiz 2012 model Volkswagen Scirocco. Bu araca birçok özellik açtık. Ankara Balgat, Çankaya, One Way'de araçların gizli özelliklerini açmaya devam. Amerikan Park yaptık. Aynı zamanda dönüşe duyarlı sisler. Arkada Corvette Stop. Evet, bakın gördüğünüz gibi sinyal verelim. Bakın sinyallerimiz düzgün çalışıyor. Diğer tarafa da sadece kodlamayla modül falan takmadık. Aracı çalıştıralım size zahmet. Farlar açık mı? Tamam. Sola çevirelim. Bakın sol dönüşe duyarlı sisler yaptık. Sağa çevirelim. Harika. Düzleyelim. Geri vitese takalım. Düzleyelim. Geri vitese takalım. Bakın geri viteslerde de yine ön sislerde çevre aydınlatma yaptık. Arkaya geçiyorum. Şimdi gündüz farını ekrandan kapatalım. Bakın frene basalım. Bakın komple şurada normalde sadece dış stoplar yanıyordu. Şimdi iç stoplar da birlikte yanıyor. Bırakalım. Dörtleri yakalım. Bakın Corvette stop yaptık. Sinyallerle arka stoplar hep birlikte yanıyor. Bu da güzel bir kodlamamız. Şimdi aracın içinden de birkaç şey gösterip en son eve takip ışıkları ve görsel uyarıyı göstereceğim. Kadran selamlama yaptık. Onu bir daha gösterelim peki. Aracı kapatalım. Tamam. Çalıştıralım aracı. Bakın ibreler sona vurup geldi. Bir de gündüz farı açma kapamayı gösterelim ekrandan. Far görüşe gelip. Bakın onu bastıp basıp açtığımızda artık gündüz farını kapatıp açabiliyoruz. Bir geriye gelelim, eve takip ışıklarını da gösterelim. Bu arada hıza duyarlı kapı kilitleme de yaptık. Aracımızda yoktu. Hareket edince kapılar otomatik kilitleniyor. Şuradan daha yakın. Evet. Bakın far görüşte artık coming home. Buradan saniyesinde 30 saniye kadar ayarlayabiliyorsunuz. Onu da şimdi aracı stop edince göstereceğiz. Aracı stop edelim. Yani zaten yarım kapatalım. Tamam. Selektör yapıp çıkalım. Kontağı da çıkarın. Dörtleri kapatalım. Selektör yapın. Tamam. Açın kapınızı. Çıkalım. Gördüğünüz gibi kısa farlarla eve takip. Çıkıp kapıyı kapatalım. Aracı da kilitleyelim.
Bakın 30 saniye süreyle farlar aydınlanıp kapanacak. Bu araçta far sensörü olmamasına rağmen eve takip ışıklarını aktif hale getirdik. Kilitledik mi aracı? Tamam. Tamamdır. Bir alayım anahtarı. Uyku moduna geçmesini bekliyoruz aracı. Farlarımız da bu arada söndü. Şimdi araç kilitli, uyku moduna geçti. Cam kırılıp kapının içeriden açıldığını düşünüyorum. Kapıyı açabilir miyiz içeriden? Bakın araç korna ve dörtlerle sadece uyarı veriyor. Bunun da ismi görsel uyarı. Passat B8, Golf 7 gibi araçlarda korna uyarısı da yapıyor. Kumandanın açma tuşuyla iptal edebiliyoruz. Yiğit Bey hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Herhangi bir delme, kesme, biçme yaptık mı kodlamaları yaparken?
Hayır, hayır. Her şey çok güzeldi.
Herhangi bir arıza verdi mi?
Gayet güzeldi her şey.
Tamam. Hatta siz lastik yeni aldığınız aracı lastik basınç ayarını bilmiyordunuz. Onu da yapmış bulunduk.
Evet, evet. Onu da yaptık burada.
Güle güle kullanın.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Broşürümüzü gösterelim. Siz de bakabilirsiniz. Biz Ankara Balgat Çankaya'da 7 marka 30 model aracın özelliğini açıyoruz. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi. Bu ekranda gördüğünüz dönüşe duyarlı sis, Amerikan Park, alarm, video oynatma, bazı araçlarda yokuş kalkış desteği gibi birçok özellik açıyoruz. Herkesi bekleriz. YouTube, Facebook, Instagram'da Ankara Gizli Özellik Kodlama olarak görebilirsiniz. Sıradaki aracımız Volkswagen Polo 2010 model araç.